Değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sözcük türlerini işleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar sözcük türlerimiz nelerdir? İsim, fiil, sıfat ve zamir sözcük türleridir. Ve isimden başlayalım. 3 çeşit isim türü vardır arkadaşlar. Varlık ve varlıklara verilişlerine göre, varlıkların sayılarına göre ve varlıkların oluşlarına göre. Şimdi varlıklara verilişlerine göre isimler, özel isim ve cins isim vardır arkadaşlar. Şimdi özel isim tek olan, diğer varlıklara hiç benzemeyen, varlıkları karşılayan isimlerdir. Kişi yani şahıs isimleri ve soyadları özel isimlere giriyor. Örneğin arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk, Cem Yılmaz, Tarkan, Arda Turan, bunlar kişi isimleridir. Kıta, devlet, ülke, millet isimleri Avrupa, Türkiye, Almanya, Türk, Yunan, bölge, şehir, köy, semt, cadde ve yer adları, İç Anadolu bölgesi, İstanbul, Kadıköy, Ortaköy, Vatan Caddesi, dil, din ve mezhep adları, Türkçe, İngilizce, İslamiyet, Hristiyanlık, Sünni gibi. Eserler, kitap, dergi ve gazete isimleri, örneğin Safahat, Bilim, Çocuk, Milliyet, kurum, dernek, işletme isimleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türk Dil Kurumu, Yeşilay Derneği, Atatürk Çaba Fen Lisesi, Güven Bakkaliyesi. Bu saydıklarımın hepsi özel isimlerdir arkadaşlar. Şimdi bir uyarımız var. Özel isimlerin ilk harfi her zaman büyük yazılıyor arkadaşlar. Ve özel isimlere gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Örneğin Erdi. Erdi'nin ailesi İstanbul'dan göç etmiş. Özel isim olduğu için arkadaşlar baş harfi büyük ve nin çekim eki kesme işaretiyle ayrılıyor. Bir uyarı daha arkadaşlar. Özel isimlere gelen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Özel isimlere gelen yapım eklerinden sonra gelen çekim ekleri de kesme işaretiyle ayrılmaz. Arkadaşlar örneğin Türkçenin, Türkçe dediğimizde Türkçe anlamı değiştiği için yapım ekidir arkadaşlar ve kesme işaretiyle ayrılmaz. Yine Türkçenin dediğimizde kesme işaretiyle ayırmıyoruz arkadaşlar. Bu da çekim ekidir. Ankara özel isimdir arkadaşlar. Ankaralı dediğimizde Ankara'da yaşayan kişiler, varlıklar.
Ankaralı arkadaşlar değiştiği için, yani özel isim olmaktan çıktığı için Ankaralı yapım eki arkadaşlar anlamını değiştiriyor. Bu da kesme işaretiyle ayrılmaz. İngilizceden yine arkadaşlar aynı şekilde. Cins isimler arkadaşlar, yani tür isimleri aynı türden olan varlıkların ve kavramların ortak isimleridir. Örneğin arkadaşlar ev, anne, yani birçok ev, anne var arkadaşlar. Bu genelini kapsıyor arkadaşlar. Yani cins isimler genelini kapsıyor. Sevgi, dergi, su, ceket, saat, mavi, daire, edebiyat gibi arkadaşlar. Fakat önemli bir nokta var arkadaşlar. Bazı cins isimler özel isim olarak da kullanılabilmektedir. Örneğin hayvan isimleri olabilir, bitki isimleri olabilir arkadaşlar. Yani türleri olabilir. Mesela bitki türü hangisi olabilir arkadaşlar? Çiçek. Çiçeğin türü gül arkadaşlar. Gül cins isimdir fakat özel isim olarak da kullanılıyor. Örneğin hayvan türü arkadaşlar. Mesela köpeklerden kangal var örneğin. Yine köpek türüdür arkadaşlar. Ama özel isim olarak da kullanılabiliyor. Varlıkların sayılarına göre isimlere geldiğimiz zaman arkadaşlar 3 tür vardır arkadaşlar. Tekil isimler, çoğul isimler ve topluluk isimleri. Tekil isimler aynı türden varlığın bir tanesini karşılayan isimlerdir. Örneğin ağaç, öğrenci, asker, elma, pencere, insan, kuş misal. Aynı türden varlığın sadece bir tanesini karşılıyorlar. Çoğul isimler ise aynı türden olan birden çok varlığı karşılayan isimlerdir. Yani türü aynı fakat birden çok varlığı kapsıyorlar. Türkçe'de isimlere çoğul anlam, yani larler, çoğul ekiyle kazandırılıyor. Bu eki alan isimler çoğul olarak isimlendiriliyor. Örneğin ağaçlar, öğrenciler, askerler, elmalar, insanlar, kuşlar. Uyarı arkadaşlar, çoğul eki olan larler bazen cümleye farklı anlamlar da kazandırabilir. Örneğin toplantımıza Ahmet Beyler de teşrif etti. Ahmet Beyler arkadaşlar, sadece burada bir tane Ahmet var fakat Ahmet Beyler dediği zaman burada saygı anlamı katmış arkadaşlar. İş yerimize 35 yaşlarında bir bayan geldi. Yaklaşık anlamı arkadaşlar. Yani 35 yaşlarında o civarlarda demek istiyor. Yaklaşıklık anlamı katmıştır. Bu vazo 1980'lerden kalma. 1980 yılından kalma. Yani zaman anlamı katıyor. Aramızda nice Mevlana'lar var. Yani burada da benzerlik anlamı vardır.
Topluluk isimleri çoğul ekini almadığı halde birden çok varlıktan oluşan bir grubu karşılayan isimlerdir. Örneğin orman tek bir kelimeyle ifade ediliyor. Fakat ormanın içinde ne kadar ağaç var arkadaşlar? Sayamadığımız kadar ağaç olabilir. Yani ordu mesela arkadaşlar, yine orduda bir sürü asker var. Sınıfta bir sürü öğrenci var. Genelini kapsıyor arkadaşlar topluluk isimleri. Tek kelimeyle ifade edilir. Fakat birden fazla canlıyı ya da varlığı temsil eder. Varlıkların oluşuna göre isimler iki tanedir arkadaşlar. Somut isimler ve soyut isimler. Somut isimler 5 duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz, yani görebildiğimiz, duyabildiğimiz, dokunabildiğimiz, tadabildiğimiz veya koklayabildiğimiz varlıklara verilen isimlerdir. Örneğin rüzgar, yağmur, soğuk, sıcak, ekşi, acı, çiçek, gürültü, aydınlık, karanlık, mavi, koku, uzun ve deniz ve daha birçok sayamadığımız tür arkadaşlar. Bunlar somuttur, yani arkadaşlar 5 duyu organımızla algılıyoruz bunları. Ve saydığım kelimeler 5 duyu organımızdan en az biriyle algılanıyor arkadaşlar. Mesela sıcak soğuğu arkadaşlar tenimizle algılıyoruz. Dokunmayla yani. Gürültüyü yine işitmeyle. Mavi, uzun deniz, çiçek bunları görmeyle. Bunlar arkadaşlar somut isimlerdir. Soyut isimler 5 duyu organımızdan herhangi biriyle algılayamadığımız kavramları ifade eder. Örneğin kin, iyilik, kötülük, nefret, kıskançlık, ayrılık, özlem, aşk, sevgi, acı, mutluluk, vicdan, umut, sevinç, keder. Bu kelimelerin hiçbiri arkadaşlar 5 duyu organımızla algılanamaz. Yani kendi içimizde arkadaşlar hissederiz fakat bunları 5 duyu organımızla algılayamayız. Nefret kelimesi arkadaşlar örneğin dokunabilen, görülebilen, duyulabilen, koklanabilen veya tatılabilen bir varlık değildir. Bu yüzden soyuttur arkadaşlar bu kelimeler. Bunları karıştırmayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunları basit gibi görüyoruz fakat genel olarak sınavlarda karşımıza çıktığı zaman hep karıştırıyoruz. Bunlara arkadaşlar çok çalışmak gerekiyor. Ve bunun için de konuyu iyice öğrenmek lazım arkadaşlar. İyice öğrenmezseniz bunu kesinlikle sınavda karıştırırsınız. Önce konuyu iyice pekiştirin, ardından arkadaşlar bol bol soru çözmenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.